Ya?
Kadınların kalbine giden yol nedir?
Aşktır. Başka ne gidecek?
Kadınlar peki 24 saatliğine yok olsaydı dünya nasıl bir yere dönüşürdü sizce?
Dünya kaosa dönüşürdü.
Neden peki?
Kadın olmazsa erkekler de olmaz. Çünkü kadınlar erkekleri doğuruyor.
Evli misiniz peki?
Evet.
Eşinize buradan arayıp ne söylemek isterdiniz?
Onu çok sevdiğimi söylüyorum.
Arar mısınız?
Şimdi mi arayayım?
Hoparlöre verip mikrofona da yaklaştırırsanız bir de.
Bir dakika.
Mikrofona yaklaştırır mısınız telefonu?
Tamam.
Yok, ben yaklaştırırım. Siz telefonu mikrofona yaklaştırın.
Tamam.
Yok abi. Sen telefona mikrofon. Tamam. Ben tutarım, sen zahmet etme.
Telefon yanında olmayabilir.
Bir tur açarsa.
Şansa bak. Alo. Aşkım şu anda röportajdayım. Beni seviyor musun? Meydandayım, röportajdayım şu anda. Beni seviyor musun?
Seviyorum. Ne oldu?
Cevap ver. Nasıl seviyorsun? Çok mu seviyorsun, az mı seviyorsun?
Çok, ne oldu?
Çok seviyormuş, evet. Çok seviyormuş, evet.
Siz ne söylemek istersiniz eşinize?
Ben eşime, eşimi çok sevdiğimi söylüyorum.
Peki, teşekkürler.
Bir şey değil, oldu.